Da mührünün olduğu bilinen bir olay. Şimdi bu insanlık tarihinin bu çok önemli olayına imza atan kralın ve kraliçenin kabartma heykeli Ceyhan'ın Sirkeli köyünde. Ama bakımsız bir halde. Çünkü korunmayan yerde oradaki defineciler heykelin kafasını kırmışlar. Çalıların arasında bulunuyor. Gittim, filmini çektim. Ancak tabii bu olayın gerçeğini kamuoyu bilmiyor. Selçuk, ne diyeceksin bu konuda?
Hocam acı bir durum. Kamuoyundan öte tarihçiler de bilmiyor.
Gerçekten.
Birçok tarih hocalarımız bilmiyor. Yani o Ceyhan bölgesinde bulunduğunda bilmiyor.
Yani e, Hitit-Mısır Savaşı, Ramses Muvatalli, e, Kadeş Barış Anlaşması, basılan mühürler, yazılan metinler, bütün dünya bundan bahsediyor ama bu olayın en güzel belgesi Çukurova'da, Ceyhan Nehri kıyısında bilmiyoruz.
Evet. Bilmiyoruz. Hitit ordusunun hocam o dönemki şartlarda en büyük avantajı e, savaş arabalarını kullanması. Mısır'dan da en önemli olan üstünlüğü savaş arabalarını kullanması. Bir de hocam işin şu kısmını söyleyeyim. Biz biraz magazinsel bir tarih olacak ama biz günümüzde daha çok Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem Sultan'ın aşkını konuşuruz ama tarihte ilk önemli aşk yaşamış Muvatalli ile Pudeyapa'dır. İkisi arasında çok ciddi birbirlerini, tabii ayrı bir konu, övgü metheden çok ciddi şeyleri vardır.
O ayrı bir konu şimdi yani.
Özellikle ikisinden biri hastalandığı zaman tanrılara yalvardıkları bazı dualar vardır ki bambaşka bir boyut kendilerinin aşk bakımından. Bir de hocam şunu da söyleyelim. Hititler o dönemde kanalizasyon sistemleri bakımından da çok ciddi gelişmiş bir devlet konumundalar. Yani günümüzde bile bazı köylerde, kasabalarda altyapı kanalizasyon sisteminin olmadığı dönemlerde Hititler milattan önce bin beş yüz bin yedi yüz yıllardaki doruk zamanlarında bunu daha önceden başarmış bir devlet konumundalar.
Evet e, Sayın Aybala, e, şimdi az önce filmi gördün. Çem Kalesi'nde ağzı yukarı yatmış bir insan cesedi görüntülü bir kale var. O kaleyi gördüm ve o kaleyi basında tanıttım. Osmaniye valisi geldi, şaşırdı. Kültür müdürü geldi, ilk defa gördü, o da şaşırdı. Herkes şaşırdı. Demek oluyor ki bu coğrafyanın tarihi, saklı bir tarihi var bu ülkenin. Ne dersiniz?
Evet.
Gerçek tarih hep saklı mı?
Valla e, milattan öncesini araştırmaya şöyle bir kenara koyuyorum. Acaba yakın tarihimizi, yani Adanalı kendi tarihine sahip çıkmış mı? Yani ben bunu size sorayım. Siz bize hep soruyorsunuz. Şimdi Urfalı adını almış, Antepli adını almış, Maraşlı adını almış. Bu Adanalı milli mücadeledeki adını niye alamamış?
Yani demek istiyorsun ki Adana kahramanlar ve yiğitler diyarı, öyle mi?
Evet, bu Yiğit Adana niye adını alamamış?
Kurtuluş Savaşı'nda düşmana tokat vurdu. Sayısız şehit ve kahramanları var.
Aynen öyle.
Onu anlatan hikayeler var.
Ne kadar biliniyor? Bir Pozantı Kongresi ne kadar biliniyor? Adana'nın milli mücadeledeki önemi ne kadar, Fransızlarla olan mücadelesi ne kadar biliniyor? Biliniyor mu ki milattan öncesini bilelim?
Sayın Polat, Adana'nın Kurtuluş Savaşı anlatan bir belgesel filmi var mı? Gördün mü?
Görmedim.
Konulu filmi var mı?
Yok.
Bunu anlatan peki halka verilmiş yani kitaplar var mı? Böyle belgesel kitaplar.
Valla ben görmedim. Benim bir tek elime annemin kitaplığında bir Pozantı Kongresi diye çok eski bir kitap kitapçık vardı böyle. Onun haricinde de ben hiçbir şey görmedim.
Yani Adana tarihi saklı mı?
<laughs> Saklı.
Kahramanlar unutuldu mu?
Valla şu an unutulmuş durumda ama bu bir vicdani sorumluluk.
Peki Adana'ya kent müzesine gerekir mi?
Gerekmez mi?
Peki Adana'daki örneğin belediye ve valiliğin yani konulu filmler, belgesel filmler yapıp bunu tüm okullara, tüm halka dağıtması gerekir mi?
Mutlaka.
Yıl
Önce, önce Adanalı'nın kendi tarihini bilmesi, sahip çıkması, ardından da bunu anlatması gerekir.
tarih unutuldu mu?
Yani çoktan unutulmuş durumda.
Bir bakıma sistem,
Yani Turgut, Turgut Özal'da yürürken tarihi bilen bir yapı görüyor musunuz? Bir insan topluluğu görüyor musunuz?
sistem veyahut da zaman içerisindeki bu görüntü, yani görüken şey hep tarihin saklanmasına mı yol açtı yani sonuçta?
Mutlaka. Burada bir tarih bölümü bile yokmuş. Nasıl ara, kim araştıracak? Siz araştırmazsanız, arkadaşlar araştırmazsa kim araştıracak?
Bütün bunlara rağmen, peki ben bir tarihçiyim ama şimdi diyor, diyorum ki Çukurova kahramanlar ve yiğitler diyarıdır.
Evet. Evet.
İtirazınız var mı?
Kesinlikle yok.
Yok hocam, kesinlikle.
Var mı? Evet, bu düşünceyi savunuyorum. İsterseniz bu coğrafyanın kahramanlar ve yiğitler diyarı olduğunu gösteren çok güzel bir film izleyelim. Bakın Osmaniye'deki kahramanlar Kent Müzesi'nde nasıl canlandırıldı? Evet, o müzedeki kahramanların hikayesi görelim.
Evet, Osmaniye şehir merkezinde Osmaniye Belediyesi panoramik bir Kurtuluş Savaşı Müzesi hazırlamış ve halka gösteriliyor. Ancak böyle bir müze Adana'mızda yok. Adana'mızda olmayan o da çok şeyi var ki, evet, yetkililer inşallah önümüzdeki süreç içerisinde belgesel filmler dahil, kitap yayınları dahil, müzeler dahil o duyguları canlandırırlar. Çünkü bu ülke insanlarının inançları baskı altına alındı, körleştirildi. Tarihimiz yok sayıldı, unutulmak istendi. Tarihimiz saklandı. Saklanan bir tarihi olan ülkenin yurttaşlarıyız ve biz bugün bunu tartışıyoruz. Adım attığımız her yerde o kadar büyük zenginlerimiz var ki unutulmuş ve yok sayılan. Ne dersiniz arkadaşlar? Biraz isyan ediyorum ama galiba haklıyım gibi geliyor.
Haklısınız. Adana çok şey hak ediyor. Adana kültürüyle, geçmişiyle, tarihiyle, sosyal hayatıyla, sanatıyla, her şeyiyle ön planda olması gereken bir şehir. Çünkü bu potansiyele, bu geçmişe sahip. Ve Adana e, doğal bir Türk dünyası başkenti. Nogayları burada, Tatarları burada, Türkistanlıları burada, Balkanları burada, Kırım Tatarları burada.
Arapları burada, doğudan gelenler burada.
E, yani Türk dünyasının başkenti olacak, hem siyasi hem kültürel başkenti olacak bir şehir. Ama resmen üstünde bir şey diyorum ben, ölü toprağı var Adana'mızın. Lütfen artık Adana'mızın üstündeki bu ölü toprağını silkelesinler.
Ne dersin Selçuk?
Hocam ben de şöyle ekleyeyim. Biz Türkler için önemli olan tarihimiz, edebiyatımız, dinimiz çok önemlidir. Eserlerimiz, yapıtlarımızın tarih, edebiyat alanında da dini bakımdan da saklı birçok gerçeklerimiz var. Ama ben şunu söyleyeyim, Adana'da özellikle e, tarih bakımından bu denli geri kalmamızın başlıca nedenleri var tabii ki. Adana'da ciddi bir tespitime göre tarih derneğimiz yok. İkincisi hocam, Türk Tarih Kurum,
Sen Tarih Derneği mi istiyorsun Selçuk?
evet e, buradan da söylemiş olalım. Adana'da ciddi bir tarih derneğinin olması lazım.
Bir ikincisi hocam, Türk Tarih Kurumu'nun artık harekete geçmesi lazım. Türk Tarih Kurumu kitap fuarlarında özellikle sizle beraberdik, gördük. Türk Tarih Kurumu her sene geleneksel standını açar. Hiçbir şeye karışmaz. Gelenlerin varsa bir eserle ilgili şeyi satar gider konumuna geldi. Türk Tarih Kurumu'nun daha çok okullarda tarihimizle ilgili üniversitelerde konferanslar, sempozyumlar, paneller yapması gerekiyor. Bir de bunları ücretli olarak değil, ücretsiz olarak halka sunması lazım. Yani tarihin, edebiyatın, dinin ücreti hiçbir şekilde olmaz. Bunlar